Ayça, neden çağırıyorsun?
Gel.
Neden?
Gel. Gel neden geliyorsun? Gel.
Geldim. Aa! Ayağıma bir şey yapıştı. Neydi bu?
<laughs> Bak.
Ay, tuzak kurmuşsunuz bana.
Hani bir daha yapsana, dur.
İnanmıyorum size. Bu nasıl bir tuzak?
Bak.
Siz ne kadar afacansınız böyle ya.
Bak böyle yapacaktık. Böyle. <laughs>
Düşüyordum neredeyse ama. Ben de kamera kaydını açtım ki bir YouTube videosu çekmiyorsun uzun zamandır. Arkadaşlarına merhaba de.
Merhaba. Merhaba.
Bundan sonra bir YouTube videoları gelsin mi?
<laughs> Evet.
Eğer gelsin diyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Elif Ayça bu, bu ara çok ara verdi video çekimlerine. Artık video çekmek istiyor ama sizlerden de beğeni talep ediyoruz.
Gel abla.
Ee, Elif Ayça gayet sağlıklı, sağlığı yerinde. İnşallah daha da iyi olacak. altı ay oldu nakil olalı. Çok eğlenceli günler bizi bekliyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir daha şaka videoları istiyorsanız alttan beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.